Bizleri kırmayıp katıldığınız için dışarıdan gelen misafirlerimiz adına da sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ben her gün bu mahalleye uğruyorum. Uğramadığım gün yok gibi bir şey yapılan parkla ilgili olarak. O parkın bir an önce bitirilmesi için ve herhangi bir eksiklik olmaması için de çaba harcıyoruz. Zannediyorum 10-15 gün içerisinde bitecek. Bu mahalle için düşündüğümüz 3 şey var. Birincisi pazar yerinin üstünün kapanması, spor tesisinin üzerine bilgi evi yapılması ve yaşlılar için veya yaş almış kişiler için bir dinlenme alanı. Yani bana göre Adana'nın en güzel mahallesi diyebilirim buraya veya Seyhan'ın en güzel mahallesi diyebilirim buraya. Çünkü ben böyle bir mahallede, bahçeli evlerin içerisinde doğdum, büyüdüm, yetiştim. Yani aslında buranın kıymetinin bilinmesi lazım. Ama bir yerin kıymetinin bilinmesi için de orada gerekli ihtiyaçların karşılanması lazım. Sizlerin taleplerini biz burada almak için varız. Düşündüklerinizi bize ifade ederseniz hizmet konusunda daha fazla doğru şeyler yapmış oluruz. Önemli olan topluluğun isteklerinin karşılanması. Bizim temel amacımız bu. Bu toplantıları yapma sebebimiz sorunları doğrudan doğruya sizlerden öğrenmek. Yani bu konuda bildirirseniz memnun olurum. Ben hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.